Merhaba, Akıl Defteri'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda Xiaomi'nin yeni fiyat performans canavarı Redmi Note 9S'yi kutusundan çıkarıyoruz. Oldukça ağır bir kutu. Bakalım nasıl bir telefon ile karşılaşacağız. Kutuyu açmadan önce şöyle etrafına bir göz atalım. Yan tarafta cihaza ait bazı detaylar bulunuyor. Bu telefonun 64 ve 128 GB olmak üzere iki versiyonu var. Renk olarak da 3 farklı seçeneği mevcut. Elimizdeki model rengi Interstellar Grey olarak geçiyor. Versiyon olarak da 6 GB RAM'e ve 128 GB depolama alanına sahip. Evet, şimdi hızlıca kutuyu açmaya başlayalım. Bu model sahip olduğu özelliklere göre Xiaomi tarafından 2020 yılında çok satılan bir model olması öngörülüyor. Önce buraya bir bakalım. SIM kart çıkartma iğnesini görüyoruz. İçerisinden de zevkle okuduğumuz kitapçıklar çıkıyor. Garanti belgesi ve kullanım kılavuzu. Ve burada da her zaman olduğu gibi Xiaomi'nin silikon kılıf hediyesi bulunuyor. Bakalım. Evet, siyah renkte şeffaf işe yarar bir kılıf. Artık telefonu elimize alalım. Redmi Note 9S Snapdragon 720G işlemciye sahip. Bu yeni nesil işlemci 2.3 ve 1.8 GHz saat hızlarında 8 çekirdekten oluşuyor. İşlemci performansı ile ilgili aldığımız sonuçları inceleme videomuzda görebilirsiniz. 48 megapiksel dörtlü kamera kurulumu bulunuyor. Ön kamera ise 16 megapiksel çözünürlüğünde. 6.67 inç büyüklüğünde Full HD Plus çözünürlük sunan bir ekrana sahip. 450 nit parlaklık ve HDR desteği sunan bu geniş ekran, telefondan film dizi izlemek isteyenler için oldukça ideal. Parmak izi okuyucu sensörünün yan tarafta bulunduğu belirtilmiş. 5020 mAh pil gücü ve 18 Watt hızlı şarj desteği bulunuyor. Pil gücünün yüksek tutulması çok yerinde bir karar. Çünkü kullanıcıların pek çoğunun tercih sebepleri arasında pil gücü bulunuyor. Açıkçası telefon oldukça büyük bir cüsseye sahip ve biraz da kalın. Haliyle de biraz ağır. Cebinizde taşımak için zor bir telefon diyebilirim. Güç adaptörü 22,5 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Fakat telefon maksimum 18 Watt gücünde hızlı şarjı destekliyor. Bu biraz ilginç. Telefonda fazlasını kullanamıyorsunuz. Diğer Xiaomi ürünlerinde kullanmanız pek mümkün tabi. Evet, telefonu tekrar elimize alalım. Şu ambalajını bir çıkaralım. Telefonun bu rengi çok hoş. Yanar dönerli bir tasarımı var. Arka tarafta da Corning Gorilla Glass 5 cam kullanılmış. Yalnız parmak izini epey belli ediyor.
Dörtlü kamera ve LED flash bölümü diğer modellere göre farklı olmuş. Kamera çıkıntısı biraz fazla. Ama arka tasarımın simetrik oluşundan dolayı kamera çıkıntısının fiziksel bir sorun olacağını düşünmüyorum. Parmak izi okuyucu sensör yan taraftaki güç butonuna entegre şekilde yerleştirilmiş durumda. Hemen üst tarafında ses seviye tuşları var. Üst kısmında ikinci mikrofon ve kızılötesi bulunuyor. Hafıza kartı ve sim kart çekmecesi sol tarafa yerleştirilmiş. Alt kısımda ise 3.5 mm kulaklık girişi, USB Type-C girişi, mikrofon ve mono hoparlör mevcut. Ön tarafa baktığımızda kameranın yer aldığı bir ekran deliği bulunuyor. Bu arada Note 9S Android 9 işletim sistemini çalıştırıyor ve MIUI 11 arayüzü ile geliyor. Hemen kısaca bir kamerayı test edelim. Şu an yüksek ışık altındaki fotoğraf kalitesi gerçekten iyi görünüyor. Bu telefon ile ilgili ayrıntılı kullanıcı deneyimlerini, kamera, pil gücü, oyun performansı gibi tüm detayları inceleme videomuzda izleyebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bu videomuzda aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.